Dümende hep Galatasaray var. Fenerbahçe bu dümene geçemedi. Mourinho'yu Mourinho'nun silahıyla yendiler. Ama Fenerbahçe taraftarının, o büyük Fenerbahçe taraftarının biz bu numaraları yemeyiz, bu numaralara karnımız tok demesi lazım. Beşiktaş, Trabzon, Kasımpaşa, Göztepe, Eyüp şunu düşünüyorlar. Top göstermeden yeniyorsa biz de yenebiliriz. Fener Galatasaray maçı da eşleşme açısından önemli. Galatasaray için zor bir dönem olacak ama bir yandan da Okan Buruk için de yeniden kendini ispat şansı. Ben yabancı hakem takıntısı olan bir adam değilim. Fenerbahçe için getirdiysen o zaman Kadıköy'de getireceksin.
Galatasaray için de getireceksin.
Benim bildiğim Okan Hoca yönetim falan bir toplantı yapıyorlar. Zaten şu fikstürü geçerse şampiyonluk fikstürü şu.
Tabii. B T V ekranlarından herkese merhabalar sayın seyirciler. Bışar Özbey ile Biz Bize'deyiz. Bışar, yayına hoş geldin.
Hoş bulduk arkadaşlar. Herkese merhabalar. Başlarken sizlerden artık her zaman olduğu gibi bir ricam var. Yayınımıza like atmanız, kanalımıza abone olmanız. Abonelik ücretsiz.
Bışar, dün Fenerbahçe Glasgow Rangers'a üç bir yenildi. Hiç kimse beklemiyordu bu mağlubiyeti. Hani herkes en azından bir beraberlik bekliyordu Fenerbahçe'den. Ama Fenerbahçe çok şok edici bir mağlubiyet aldı. İşler nereye doğru evrilecek sence?
Valla şöyle bir şey söyleyeyim.
Fenerbahçe'de Avrupa şansı ne durumda?
Bugün cuma namazında çıkarken birisi hemen bana laf attı. Dedi ki ya dedi sallıyorsun sallıyorsun bir de dedi buralarda geziyorsun dedi ama şaka yapıyor tabii ki. Hasta Fenerli bir abimizmiş. İsmini vermeyeyim. Fenerbahçe'de de böyle hani tribünde falan ta- tanınan biri. Bana dediğini söylüyorum. Ben onun yalancısıyım. Ya dedi ki Bışar kardeşim, sen dedi aslında doğruları söylüyorsun, gerçekleri söylüyorsun. Biz dedi bıktık, sıkıldık birer haftalık şampiyonluklar kutlamasından. Aslında şampiyonlukla kutlamıyoruz esasen. Şampiyonluk umudunu kutluyoruz. Geçtiğimiz on gün hatta bir ya da bir hafta Fenerbahçe Galatasaray'ın Kasımpaşa'dan puan kaybetmesini kutladı. Bakın arkadaşlar, tuhaf olan şu. Dümende hep Galatasaray var. Fenerbahçe bu dümene geçemedi. Galatasaray zaman zaman dümeni kırıyor. Zaman zaman fren yapıyor. Fenerbahçe Galatasaray fren yapınca heyecanlanıyor. Sonra Galatasaray bir daha dümeni arttırıyor. Bu sefer Fenerbahçe'ler yine hüsran, yine üzüntü. Şimdi bu bir haftadır Galatasaray puan kaybetti. Biz şampiyonuz. Anderlecht'i de rahat yendik. O futbol, iyi futbol mu oynuyoruz? Hayır, önemli değil. Onları konuşmayalım derken bir anda biz Fenerbahçe'nin Rangers'ta aslında beş yediğini gördük. beş yediğini gördük. Offside'ler öyle ağam şaham açık offside'ler değil.
Tabii.
on santim, üç santim, beş santim bir offside'ler. Ve bak ben size bir şey söyleyeyim arkadaşlar. Hep söylüyorum. Onların bir planı varsa Allah'ın da bir planı var. Allah tuzak kuranların en hayırlısıdır. Hep söylüyorum. Fenerbahçe'nin yediği iki gole bakın. İçler acısı. Fenerbahçe ilk golü yiyor, hakem saatini gösteriyor.
Tabii. Gol yazıyor saatte de.
Ve o ilk golü yediği zaman da ne oluyor Samet?
İz düşümden gol oluyor.
Bravo. Galatasaray'da iz düşümden vurmuşlardı ya. Orada da net bir şekilde gördük bu arada iz düşümün ne olduğunu.
Belki bir, bir santim bile değil.
Bak iz düşümün ne olduğunu net bir şekilde gördük yani. Anlatabiliyor muyum? O gün Galatasaray'a neler yapıldığını gördük. Şimdi Fenerbahçelilerin için güzel bir haberim var. En azından şimdi ayaklar yere basıyor. Şimdi daha gerçekçi olacak.
Önümüzdeki süreç.
Tabii.
Çünkü Fenerbahçe dört puan geride olduğunu farkında değildi. E şimdi Galatasaray hafta sonu yenerse birazdan geleceğiz. yedi olacak.
yedi olacak.
Sonra ilk Antalya ile Galatasaray oynayacak, on olacak.
on olacak.
Tamam belki maç fazlalığı var eyvallah ama psikoloji de önemli bir şey. Sen oradan kalkabilecek misin? Ya velev ki kalktın. Galatasaray hepsini kazanırsa maçların ne olacak? Hala daha Galatasaray'ın bu arada iki beraberlik hakkı var. Yani iki var.
bir diyelim ona.
İkili avaraj önde ya.
Ama ikili averaj önde nasıl oluyor?
Hayır dört, Samet iki kırk, iki kırk eşit oluyorsun.
Tamam.
E fark etmiyor yani. Velhasıl Galatasaray geriye kalan on bir maçın dokuzunu kazandı mı kimseye bakmadan şampiyon. iki beraberlik hakkı var ya da bir mağlubiyet hakkı var. O yüzden Fenerbahçe'nin ayakları yere basacak. Dün akşamki kötü futbolun sorumlusu kim? Mourinho Hoca gel. Hazırlanmamış. Hoca hazırlanmamış demek. Hoca oyuncu değişiklikleri hazırlanmamış, yaptığı temaslarla hazırlanmamış, bir an evvel ikinci e, maça gitmeliyiz falan demesiyle hazırlanmamış. Hoca yine bu maçta değil. Belli ki hoca çok hızlı rehavete kapılıyor. Ve
Ya Rangers, Rangers'ın teknik direktörü şöyle bir şey demişti. Biz Fenerbahçe'yi çok da çalışmadık. Bir saatlik çalışmanın sonucunda galibiyete ulaştık.
bir saat çalışacak. O da belki o da belki işin şovunda. Ama günün sonunda şunu görüyoruz. Mourinho'yu Mourinho'nun silahıyla yendiler. Glasgow Rangers geldi hızlı hücumlarla Fenerbahçe'yi adeta sahadan sildi. Mourinho bu maça asla ve asla hazır değildi. Fenerbahçe toplu oynadı. Fenerbahçe etkili olmayan cılız ataklar yaptı. Bir golle sahadan döndü ki o da hani bir kenar orta. Deplasmanda işin kötü yanı ne? Şimdi zaten adamların oynadığı oyun geçiş hücumu. Yani kontra atak. Yani sen gol aradığın zaman adam sürekli senin rakip kalende golü buldu. E şimdi sen onların stadında aynı şeyi yapmayacak mısın?
Senin iki gol bulman lazım.
En az iki gol atmak zorunda değil misin?
Evet.
Adamın bütün sistemi zaten geçiş hücumu. Daha da işler sarpa sardı. Daha da işler çıkış, çıkılmaz hale geldi. Umalım ki bu buhrandan çıksın Fenerbahçe. Ama zaten Fenerbahçe'yi bu buhrandan çıkaracak yegane isim de Mourinho'dur. Eğer bu buhrandan çıkartmıyorsa burada ne işi var? İsmail Kartal da eğleniyordu. O da eğleniyor. Fark yok ki.
Tabii.
Ondan evvel Vitor Pereira da mı, Jesus da mı bu seviyede elendi?
O da Sevilla'ya elendi.
E o da bu on altıda elendi.
İsmail Kartal da Olympiakos'a elendi. Mourinho da Rangers'a mı elenecek?
Yani şimdi e, en azından daha önce Fenerbahçe elendiği zaman seviye, o seviye gitti kupayı aldı.
Tabii.
Rangers kupayı alır mı çok da sanmıyorum.
Ee, Olympiakos, e, Olympiakos Fenerbahçe eledi.
Rangers kupayı aldı.
Olympiakos da gitti kupayı aldı.
Heh, bak bu yıl aynı şey olur mu emin değilim.
Ya olmayabilir.
Bu yıl aynı şey olur mu emin değilim. Dolayısıyla bir an evvel Fenerbahçe'nin kendine gelmesi lazım. Taraftarın ayaklarını yere basması lazım. Algılar olguların önüne geçiyor Türkiye'de. Ama Fenerbahçe taraftarının, o büyük Fenerbahçe taraftarının biz bu numaraları yemeyiz, bu numaralara karnımız tok demesi lazım.
Ya mesela Galatasaray'la Okan Buruk'un Avrupa Avrupa macerasını çok eleştirdiler. İşte bu kadar anca köy takımlarını yendi, küçük takımları yendi diye. Ben şimdi Fenerbahçe'nin kazandığı maçlara baktım. İki Belçika takımını yenmiş. Bir de deplasmanda Slavia Prag'ı yenmiş bu sezon Avrupa Ligi'nde.
Evet. Yani Anderlecht, Saint-Gilloise ve
Ya üç galibiyeti var. Anderlecht, Saint-Gilloise deplasmanda da Slavia Prag. Ya Galatasaray kadar oynamış. Ya Galatasaray'la aynı.
yani Fenerbahçe'nin son haftalarda böyle bir işte Avrupa'da da biz varız.
O kadar çok eleştirilen Okan Buruk.
Galatasaray nerede? Maçımız T R T Çocuk'la mı yayınlanıyor falan geyikleri. Okey, güzel. Şaka çok iyi bir şey. Ama taraftarın yedi yıl sadece Sayın Ali Koç döneminde dört yılda ondan evvelki dönemde şampiyonluğa hasret olduğunu unutmayın. Bakın günün sonunda bugün Mart ayındayız. Mayıs'a şurada iki ay kaldı. Eğer o iki ayın sonunda Fenerbahçe şampiyon olamazsa tehlike çanları çalar. Onu size söyleyeyim.
Ziraat Türkiye Kupası'nda Galatasaray Fenerbahçe eşleşti Bışar. Ramazan Bayramı'nın ilk günlerinde oynanacak. bir, iki ya da üç Nisan'dan birinde.
Evet.
Nasıl bir eşleşme ya da bilerek eşleştirilmiş olabilirler mi?
Ya bilerek eşleştirme dememiz için elimizde somut bir veri olması lazım. Ama bu eşleşme hem A Spor'a yarar, yayıncı kuruluş haklı olarak. Bu eşleşme Türkiye Futbol Federasyonu'na yarar. Bu eşleşme biz psikolojik havayı yakaladık. Şimdi işte Galatasaray'ı yakalayıp Nisan'da yenersek ligi de götürürüz diyen Fenerbahçe'ye yarar. Nitekim geçen sene tam aksine Sayın Ali Koç Galatasaray'la karşılaşmamak için Aralık'ta öteledi, Şubat'ta öteledi, Urfa'da maça çıkmadı. Sonra kongre mongre topladı, bir şeyler yaptı.
En son sağdan çekti.
Velhasıl güzel bir eşleşme. Ama bir hafta öncesinin şartlarına bakarsan Fenerbahçe gül oynaya bu maçı alır derdi. Şimdi diyemiyor. Şimdi Fenerbahçe'nin bug'ı bulundu. Önde baskı yaparsan Fenerbahçe'nin oyun kurulumunda ne kadar zorluk yaşadığı ortaya çıktı. Şu anda Beşiktaş, Trabzon, Kasımpaşa, Göztepe, Eyüp şunu düşünüyorlar. Yahu bu Glasgow Rangers Fenerbahçe'yi böyle top göstermeden doğru düzgün oyun anlamında demiyorum ama en azından pozisyon anlamında top göstermeden yeniyorsa biz de yenebiliriz. Önde baskı yaparak yenebiliriz.
Tabii.
Ya da hiç karışmadan ikinci bölgeye bekleyip onların içeriye yaptığı kenar ortalara topun buluşacağı alanı iki kişi baskı yaparak En-Nesyri ya da Dzeko'nun üzerine rahat vurdurmayıp ya da ikinci topları rahat kullanmalarına engel olursak kaptığımız toplarla gole gidebiliyoruz. Esasen hikayesi bu. Yani bir buçuk dakika çalıştığı, bir buçuk saat çalıştığı dediği şey o.
Yani mesela Göztepe ile Rizespor'un çok yaklaştığı şeyi Rangers gerçekleştirdi.
Abi Rangers diyor ki kenar ortaları ben riske atıyorum. Açsın. Bak dikkat et. Maksimum falan hep rahat rahat attılar.
Çok da fazla açtılar. Aynen.
Ben kenar ortayı savunacağım. İki kişi birlikte kime doğru gidiyorsa topun olduğu bölgede vurdurmayacağım. Bu da bir tercih. Büyük bir risk mi? Evet. Ama diyor ben diyor kenar orta zaten açtıracağım. Aç, hani kenar orta açtırmamaya çalışsam da o açılacak. Bari açsınlar. Ben savunayım. Aldım mı da hızlı götürürüm. Tam da onu yaptılar zaten. Yani bütün hikaye oydu. Şimdi Fener Galatasaray maçı da eşleşme açısından önemli. Galatasaray için zor bir dönem olacak. Ama bir yandan da Okan Buruk için de yeniden kendini ispat şansı. Gider yine bir defa daha Kadıköy'de yener Fenerbahçe'yi. Bir sezonda hiç yenilmeden iki tane Kadıköy galibiyeti falan inan bana büyük olay yok.
Tarihte yoktur herhalde. Bir senede iki Kadıköy galibiyeti alan Galatasaray'da teknik direktör yoktur.
Yok abi. Öyle bir şey yok. Ve çok özel bir galibiyet olur, onu da söyleyeyim. Okan Hoca için büyük bir şans. Bu saatten sonra Okan Hoca çıkıp yenecek. Ya da Mourinho için de şöyle bir şans. Abi hiç yenemedik Galatasaray'ı demesinler. Hadi bari burada yenelim.
Onun için bir şans daha. Onun için de bir ispat şansı.
Her iki hoca için de çok önemli bir şans.
Dolayısıyla bana kalırsa hani bizim yayıncılar için çok güzel, hocalar için de bence baktıkları yere göre önemli bir şans.
Eşleşmenin ardından Mecnun Otyakmaz'dan çok tuhaf bir açıklama geldi. Ee, İnşallah dedi, umarım takımlar bu maça yabancı hakem istemezler. Artık yerli hakemlerimizin de kendilerini test etmeyi, geliştirmeye ihtiyacı var bu tür maçlarda dedi.
Şimdi mi?
Ve akşamında da İbrahim Hacı Osmanoğlu iftar davetinde yabancı hakem gelmeyecek, o sadece bir kere mahsustu dedi.
Şimdi bu basına açıklanmış bir söylem değil, bizim Gökhan Dinç'in haberi.
Evet.
Doğru mudur? Gökhan Dinç'in özel haberi, iftar saatleri, iftarı hakemlerle yaptı ve hakemleri bir daha yabancı hakem gelmeyecek dedi.
İkincisi.
Kim? İbrahim Hacı Osmanoğlu. O zaman da ben şunu derim, hatta bütün kamuoyu şunu der. Ey Sayın İbrahim Hacı Osmanoğlu, ey Sayın Mecnun Otyakmaz. Sizler sadece Fenerbahçe'nin deplasmanda olası bir kaza yaşamasını önlemek için mi o koltuklarda oturuyorsunuz? Öyle olmadığını hepimiz biliyoruz, siz de biliyorsunuz. O zaman niye yahu? Niye bir tek Fenerbahçe'nin hakları korunuyor ki? Belki Beşiktaş üçüncülükte devam edecek. Üçüncülük yarışında. Belki Trabzon küme düşecek, düşmeyecek, bir şeyler olacak, Avrupa'ya gidecek. Ya belki Avrupa Ligi ya. Türkiye Kupası'nı kazanacak Galatasaray Avrupa Ligi'ni belirleyecek. İkinci Avrupa Ligi'ne gitmiyor mu? Ya da beşinci. Şimdi siz niye bunları bu kadar önemsiz görüyorsunuz? Ya da hadi Fener Galatasaray maçı büyüktü de niye ilk yarıdaki Kadıköy'deki maçta vermediniz? Eğer Türkiye'de bazı kuralları sadece Fenerbahçe'yi kollamak için değilse bile sonuçları itibariyle Fenerbahçe'yi kollamak sonucu çıkan kararlarda bulunuyorsanız, bu kararları veriyorsanız o zaman Beşiktaş'a, Galatasaray'a, Trabzon'a, bilimum Anadolu kulüplerine rağmen o koltukta kalamazsınız, onu size söyleyeyim. O koltukta öyle kalınmaz. Zaten ufak ufak görüyorsun, sinyaller de geliyor. Nasıl?
Ac- Acun Ilıcalı da söyledi dün.
Mehmet Baykan'dan geliyor, Göksel Gümüşdağ'dan geliyor. Yavaş yavaş bu mevcut Türkiye Futbol Federasyonu yönetiminin hafif böyle kazanı kaynıyor diyebiliriz. Tahmin ediyorum bir Spor Bakanlığı'nda da değişiklik olacak diye duyum alıyorum. Sayın Hamza Dağ'ın, vermiş olalım ismini. Sayın Hamza Dağ'ın AK Parti İzmir Milletvekili, İzmir Büyükşehir Belediye Başkan adayıydı da ismi ciddi anlamda kulislerde Spor Bakanı olarak geçiyor. Onu da yeri gelmişken söyleyelim.
Sence gelmeli mi yabancı hakem, gelmemeli mi bu maçta?
Dolayısıyla yabancı hakem, ben yabancı hakem takıntısı olan bir adam değilim. Ama eğer Galatasaray, Fenerbahçe için getirdiysen o zaman Kadıköy'de de getireceksin.
Galatasaray için de getireceksin.
Bu kadar basit. Net. Adalet bunu gerektirir. Ben Galatasaray'a ayrı, Fenerbahçe'ye ayrı olayım ve aynı zamanda federasyonu yöneteyim. Öyle bir dünya yok. Bakın şunu unutmayın. Trabzonspor başkanı iken siz aynı davranış, aynı karar size yapılsa bunu kabul eder miydiniz, etmez miydiniz? Bunu sorun, kabul ediyorsanız yine yapın. Etmiyorsanız yapmayın ama.
Hafta sonu çok önemli bir maç var Galatasaray için. Galatasaray Alanyaspor'la deplasmanda oynayacak. Kasımpaşa beraberliğinin ardından bütün oklar Okan Buruk'a devrilmişti. Artık Okan Hoca için tam bir çıkış maçı. Ama bu maçtan önce Galatasaray Antalya'da bir kampa gidiyor Bışar ve kamp kadrosuna Fatih Demirel'i ve Ayhan Akman Futbolcu kadrosu değil de idari kadroya alınıyor.
Şimdi şunu söyleyelim.
Dursun Özbek tarafından.
Şunu söyleyelim. İddia değil, bu arada bu gerçek.
Gerçek, gerçek haber.
Bilgi doğru bir bilgi. Ayhan Akman ve Fatih Demirelli doğru. Antalya kampına götürülmüyor. Götürülmediği için de biraz ya bu işi kim yaptı falan diye aranıyorlar. Şunu söyleyeyim, yani işi kim yaptığından ziyade sonuçta Okan Hoca da orada belli ki ortak bir karar alınmış. Hatta şunu söyleyeyim. Benim bildiğim Okan Hoca yönetim falan bir toplantı yapıyorlar. Ciddi de bir toplantı yapılıyor. Ne yapacağız diye o takımı hani silkelemek dediğimiz mevzu, takım silkeleniyor. Ve günün sonunda da ortak bir karar. Yani sen aldın ben aldımdan ziyade böyle bir ortak karar Ayhan Akman Fatih Demirelli'ye çıkıyor. Ha daha, daha fare daha küsmüş, daha haberi olmamış. Fatih Demirelli ile Ayhan Akman da Galatasaray Kulübü'ne küsüyorlarsa, küsmezlerse Galatasaray Kulübü'nün hatırı kalır herhalde. Ya bırakın arkadaş. Şampiyonluk gidiyor, sizden daha mı önemli ya? Siz o kulüpten hiç içeri girmeyin. Galatasaray o zaman bu yıl şampiyon olsun. Eğer gerçekten Galatasaraylıysanız. Eğer gerçekten Galatasaraylıysanız. Değilseniz bilelim o zaman yani. Değilseniz onu söyleyin ona göre. Demek ki sizin de kendinize bir kusur aramanız lazım.
Tamam.
Burada yirmi tane insan toplanıyor, ikimizi istemiyorlar. Başkalarını niye istemiyor değiller? Demek ki bir problem var. Ya Okan Hoca bin tane işinin arasında ben Efe Akman'ı oynatacağımla mı uğraşacak yani mesela?
Öyle.
Efe Akman'ı oynatacağımla mı uğraşacak? Bir yandan Ayhan Hoca'nın baskısı, bir yandan Fatih Demirel'in bilmem nesi. Abi demek ki var bir şey.
Ya şöyle, bu Fatih Demirel'e ben sözünü kestim de bilgi amacı söylüyorum.
Bak ben sana söyleyeyim. Biri estağfurullah.
Fatih Demirel'i Almanya'dan Galatasaray'a gelen futbolcular transferinde çok etkiliydi.
Doğru. Kerem Demirbay gibi.
Kaan Ayhan, Kerem Demiray, Kerem Demirbay ve Eyüp Aydın. Almanya'dan gelen üç futbolcu.
Üçü de kıymetli isimler.
Üçü de çok kıymetli oyuncu.
Hiç buna şüphe yok.
Ve üçü de dikkat edersen oynamayan futbolcular.
Oynuyor oynamıyor tabii. Yani Kaan Ayhan da yavaş yavaş yedek, yedek kulübesine doğru gitti.
Acaba Fatih Demireli de mi yoksa içeride Galatasaray bu futbolcuların oynaması için içeriden kulis mi yapıyor?
Demek ki bir, bir problem var ki orada orada bir virüs, bir kanamalı hücre görüldü ki atıldı.
Bir şey var demek. Kesildi.
Yani o, o hücreler atılması lazımdı. Atıldı. Bence eksiği varsa da tamamlanmalı. Şunu da söyleyeyim, bir bilgidir yine. Galatasaray yönetimi bundan sonra karşısında bir ciddi anlamda kartel medya organizasyonu olması sebebiyle daha çok medyada konuşacak. Daha çok yer alacak. Daha çok kendini ifade edecek. Yani kulak ardı edilmemesi sevindirici. Kasımpaşa maçından sonra çıkıp birilerinin konuşması gerektiğini söylüyorduk ya.
Evet.
Yok.
Kimse de konuşmamıştı. Hiç kimse konuşmadı.
Bundan sonra konuşulacak ama. Bundan sonra Galatasaray Kulübü'nde Okan Hoca da burada bir serzenişini dile getirmiş ve bundan sonra da yönetim anlamında çok kıymetli isimler ekranlarda olacak, onu söyleyelim.
Hadi bakalım, göreceğiz bakalım o yöneticileri.
Ha onu şunu da ekleyeyim. Galatasaray kampa gitti Antalya'ya. Yani bir ekstra hazırlık var. İki gün kampta Antalya'da kalacaklar. Sonra Alanya'ya geçilecek. İstanbul'da değiller. Dolayısıyla burada en önemli amaç tamamen yeniden full konsantrasyon. Kalan on iki maçın tamamını bir on iki on ikili zaferlenip taçlandırıp şampiyonluğa gitmek. Daha önce bu yollardan geçti mi Galatasaray? Geçti. Daha önce bunları başardı mı? Başardı. Dik alasını yaptı. on dörtte on dört yaptı. on yedide on yedi yaptı. Şimdi on ikide on iki ile beşinci yıldız yirmi beşinci Şampiyonluk üst üste üçüncü şampiyonluk gelir. Hem futbolcular hem Okan Hoca da bunun bilincinde. Evet sana.
Bir de maça geçelim Bışar. Sence Galatasaray Alanyaspor deplasmanında nasıl oynamalı? Bir de Alanyaspor'un performansı da iyi değil son haftalarda. Bir Rizespor'a yenildiler. Kendi sahasında Adana Demirspor'u iki sıfırdan zor yendiler. üç iki. Ondan önce de zaten Fenerbahçe'ye yenilmişlerdi. Fenerbahçe ile oynanan maçı hepimiz gördük.
Evet.
Hani atak daha iyi yapamayacak bir Alanyaspor var.
Şimdi bu maç reaksiyon maçı. Bu maç reaksiyon vermezsen yine mıy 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 oynarsan taraftar delirir. Taraftarı da kaybedersin. Bu maç reaksiyon vermek zorundasın. Ve bundan sonra da ne oynayacağına dair bir mesaj verme, vermek zorundasın. Eğer Morata sağlıklıysa, bak topa vuracak pozisyondaysa Osimhen Morata ile başlayacaksın.
Oynamak istiyormuş. Oynamak istiyormuş.
Osimhen Morata ile başlayacaksın. Arkasında Yunus. Bak on birini sayıyorum Galatasaray'ın. Muhtemel on bir ama on bir çok büyük ihtimal böyle olacak. Savunmada Kaan Ayhan, Davinson Abdülkerim, kalede Muslera, önlerinde Lemina Torreira, onların önünde ya da Lemina Sara, onların önünde Yunus, bir kanatla Frankowski sağda, solda da Barış Alper, ileride de Morata, Osimhen. Bir istisna Torreira, Sara orta saha, önlerinde Yunus, Kaan Ayhan yerine Lemina iki stoperin arasında.
Lemina.
Ben bunu ister miyim? Eh, bana sorsan ben Torreira'yı yedek bırakırım. Kaan Ayhan'la oynarım. Yine de orijin bir stoperle oynarım.
Fenerbahçe bunu yaptı ama Alanya deplasmanında. Çağlar sakatlanmıştı.
E, Am Amrabat'la oynadı.
Amrabat'ı oraya aldı.
Çok da iş yaptı.
Çok da iyi olmuştu. Fena da olmadı.
E, oradan geriden oyun kurulumunda da çok iş yapıyor. Zaten merkez stoperin oyun kurması ekstra bir avantaj. Bir de Davinson'un hücuma katkısı falan ama <clears throat> bu sefer Lemina arkada çok alan bırakacak. Bunların defolarını görecek Galatasaray. Alanya'da görmese bile ilerleyen haftalarda görebilir. O yüzden ben açıkçası orada orijin bir stoperin daha iyi olacağını düşünüyorum ama Lemina ve Davinson'un çabukluğu da büyük fark yaratabilir geride. Çünkü mesela Cuesta'nın hayal ettirdiği oydu. Çabuk mu acaba falan olmayacağı da belliydi yani.
Yok değilmiş abi. E, Cuesta herhalde bu saatten sonra Galatasaray forma bulması.
Bir daha Galatasaray'da forma yüzü görmez. Mümkün değil. Kupada bile çok zor.
Galatasaray'da Galatasaray'da bir Peña ismi geçiyor.
Hemen alın.
Muslera da çok iyi performans sergiliyor.
Eğer Muslera de devam edilmeyecekse ben bunu Okan Hoca'ya da burada yani belki ayıp olacak özel bir şey değil ama yani haddim olmayarak dedim ki hocam ben Galatasaray'a kaleci baksam Inaki Peña'ya, hatırlarsın sen de beraberdik aşağıda kuliste otururken hocam ben Inaki Peña'ya bakarım dedim.
Evet, aynen aynen.
Muslera'ya mutluyuz ve devam edeceğiz dedi hoca zaten. Yani devam etmeyi düşünüyoruz dedi. Muslera yeter ki devam etsin dedi. <laughs> Hani aslında bana güzel bir sınır çizdi orada. Tebrik ediyorum hocayı da. Ama bence Peña alınmalı. Şimdi bu bayrak yarışı Muslera otuz yedi mi oldu? otuz sekiz mi oldu?
otuz yedi, otuz sekiz olacak seneye.
Mus Peña'nın yaşında almıştı Muslera'yı da. Kulübü biliyor, camiayı biliyor.
Tabii yirmi altı.
Barcelona'da orada Sejni futbolan gitti, hayaldi tekrardan kaptırdı formayı, belli ki Ter Stegen gelse de onun önüne geçecek.
Tabii.
Pe- Peña da oynamak isteyecektir. Üçüncü kaleci olmak istemeyecektir. Ama burada da aslanlar gibi formayı taşımıştı. Çok da iyi kaleci.
Ben Galatasaray'ın uzun yıllar kaleci sorununu direkt çözeceğini düşünüyorum.
Bir Galatasaray ile Fenerbahçe'nin ilk beş maçını getirelim arkadaşlar. Bir değerlendirelim. Ufak bir değerlendirme yapıp. Galatasaray altmış beş puanda, Fenerbahçe altmış bir puanda. İlk beş haftaki fikstürde böyle. Galatasaray Alanyaspor deplasmanında Bışar. Fenerbahçe bay. Puanlayalım istersen.
Valla Galatasaray Alanya'dan üç alır. Ee, Antalya böyleyse Antalya'dan da üç alır.
Gerçi Rangers'ı da koymuşuz biz ama.
Beşiktaş deplasmanından üç alır. Ama çok zor geçer yani o, o maç yani. bir sıfıra falan bağlanır o maç. Çok zor bir maç olur yani.
Geçen haftaki, geçen seneki maç gibi. Icardi atmıştı galiba.
Evet ya bir ya bir kaza gol olur ya da iki bir olur falan böyle bir, bir şey yani çok zor maç.
Yok, Musrati kendi kalesine atmıştı. Tam kaza golü.
Ligin Galatasaray'ın kalan en zor maçı olur. Ben mesela Türkiye Kupası maçında Galatasaray'ın rahat kazanacağını düşünüyorum bu defa. Geçen sefer Fener rahat kazanır diyordum. Galatasaray'ın çok rahat kazanacağını düşünüyorum. Çünkü kaybedecek bir şey olmayınca Galatasaray yani kupayı da kaybedelim.
Kaybedecek hiçbir şeyin yok o maçta. Elensen ne olacak, elenmesen ne olacak?
Ben Okan Hoca'nın ya Herro ya Mero diye gireceğini düşünüyorum. Zaten öyle ya Herro ya Mero girdiği zaman Galatasaray işi götürüyor. Samsun'dan da kazanarak döneceğini düşünüyorum. Galatasaray'ın toparlanma ivmesine doğru gireceğine inanıyorum.
Galatasaray'ın beş maçının dördü deplasmanda, birisi içeride. Çok zor bir fikstür.
Zaten şu fikstürü geçerse şampiyonluk fikstürü şu.
Tabii zaten çok düğümlendi şu anda Galatasaray'ın fikstürü deplasmanlarda. Bundan sonrası önü biraz daha rahat.
Bu şampiyonluk fikstürü.
Tabii.
Bu şampiyonluk fikstürü.
Fenerbahçe'ye bakalım. Bay geçiyor bu haftayı. Ondan sonra önümüzdeki hafta içi Rangers'a üç birin rövanşına çıkacak. Bodrum deplasmanında Galatasaray ve Galatasaray Samsunspor'la oynuyor gibi gözüküyordu ama Galatasaray bay geçerken Fenerbahçe'de içeride Trabzonspor'la oynayacak.
Ben Re ben Rangers'ta Fenerbahçe'nin Rangers deplasmanında üzülerek söylüyorum yenileceğini düşünüyorum. Bodrum'u rahat geçer Fenerbahçe. Galatasaray'a yenilir ama Trabzon'u da çok rahat geçeceğini düşünüyorum ben.
Trabzonspor Fenerbahçe'yi çelme takmayı seven bir takım. Geçen sene de üç iki yenmişti Abdullah Avcı.
Ben ben zor maç ama geçeceğini düşünmüyorum. Ama o, o takım biraz daha bir farklı bir takımdı. Bu takımın yeneceğini düşünmüyorum.
Ama Fenerbahçe galiba oraya gelene kadar yedide yedi falandı ya.
Full gidiyorlardı doğru ama Trabzon'un asıl yeneceği maç bu yıl evin iç, içerideki maçtı.
Full gidiyorlardı.
Onu yenemedikten sonra deplasmandaki maçı çok zor geçerler, onu söyleyeyim.
Onda, onu da yenemedi. Evet Bışar, söylemek istediğin başka bir şey varsa alalım. Yoksa videomuzu bitirelim.
Arkadaşlar yayınımıza like atıp kanalımıza abone olmanız tek dileğim. Sizleri çok seviyoruz. Hoşça kalın.
Yeni videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.